Merhaba arkadaşlar. Antalya Küçük Çaltıcak Halk Plajı'na geldim. Buraya araçla giriş elli T L ödedim. Karavanla giriş beş yüz T L'ymiş. Yaya olarak girdiğiniz zaman da ücretsiz. Bilginiz olsun. Şöyle güzel bir plaja sahip. Aynı zamanda piknik alanları vesaire. Çok da güzel görünüyor. Biraz sonra burayı dolaşacağım. İlk defa giriş yapıyorum. An be an sizlerle paylaşacağım. Bir karavanlı arkadaşımız çekme karavanını Küçük Çaltıcak Halk Plajı'na kamp yapmak için burada bütün hazırlıklarını yapmış. Burada yaşıyor. Mis gibi. Güzel çitlerle de kendine böyle bir bahçe hazırlamış. Gayet şık değil mi? Ne dersiniz? Evet, burada halk plajında tuvaletler de var. Arkadaşlar, soyunma kabinleri de var. Çok e, güzel, doğayla iç içe harika bir yer. Biraz sonra sahile doğru gitmek için, yüzmek için sabırsızlanıyorum. Tuvaletler harika arkadaşlar. Tertemiz, pırıl pırıl, ferah. Gerçekten burayı çok beğendim. Tuvaletlerin içerisinde soyunma kabinleri de var. Her şeyi düşünülmüş. Arkadaşlar, Antalya Küçük Çaltıcak Halk Plajı'nı çok beğendim. Muhteşem. Ee, bugün on iki Mart iki bin yirmi beş. Sahil çok sakin. Bakın şöyle. Yaya olarak girdiğinizde ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde plajı, tuvaletleri, kabinleri vesaire piknik alanlarını kullanabiliyorsunuz. Sadece araçla giriş yaptığınızda elli T L ödüyorsunuz. Karavanla kalmak istediğinizde ki kalabiliyorsunuz, kamp yapabiliyorsunuz. Bunun için günlük beş yüz T L ödüyorsunuz. Bence beş yüz T L değer arkadaşlar. Çok beğendim. Su da harika. Göstereyim şimdi size şöyle. Muhteşem.
Antalya merkeze de çok yakın. Antalya Konyaaltı'nda deniz kirli oluyor. Ama burada öyle değil. Çok kısa bir mesafe gelerek bakın, su harika. Hava da çok güzel. Antalya'ya yaz geldi resmen. Tabii yazın ne olur bilmiyorum. Bence yazın çok kalabalık olur. Ama bu tarihlerde tam benlik, muhteşem. Zaten kış aylarında karavanla kamp yapmak çok daha güzel ve çok daha sakin, dingin. Ben kış aylarını tercih ediyorum Akdeniz bölgelerine. E, yazın çıkacaksam da işte Doğu, Karadeniz, Güneydoğu vesaire. Planlarım bu yönde inşallah. Çok güzel değil mi? Şimdilik benden bu kadar. Görüşürüz.